Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz Ankara'ya, fırınımıza.
Çok teşekkür ederiz. Ben biraz sizi tanımak istiyorum Pınar Hanım, Çetin Bey. Bu serüven nasıl başladı? Buranın kuruluş hikayesi nedir? Nasıl karar verdiniz burayı açmaya? Kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz? Pınar Hanım'dan dinleyelim.
Ee, öncelikle biyomedikal mühendisiyim.
Ne güzel.
Ee, mühendis bir anne, yatırımcı, ticaretle uğraşan bir babanın çocuklarıyız.
Hı hı.
Onların sayesinde hem mühendisiz hem de bir yandan da e, ticaretle uğraşıyoruz. Hani fırın, kendi işimizi yapıyoruz.
Kendi işinizi yapıyorsunuz.
Asıl işimiz aslında fırıncılık değil.
Hı hı.
Ee, yatırım amacıyla bir yeni bir işe girelim diye bu fırın işine girdik yaklaşık on yıl öncesinde.
Hı hı.
Ee, aslında burası benim hayalimdi. İlk başında küçük bir işletme olarak başladık. O da yine Emek Mahallesi'nde yer alıyor.
Hı hı.
Ee, on yıl öncesinde ilk orayı açtık. Daha sonrasında şimdi mezun oldum. İşte ikimiz de hep kendi işlerimizi yapmak istiyorduk. Ne yapabiliriz falan derken pandemide ben mutfağa meraklı olduğumu keşfettim.
Hı hı.
Tat kesinlikle dışarıya çıkamıyoruz falan, kendimiz yapıyoruz evde.
Herkes gibi. <laughs> Evet.
Biraz da yemeğe düşkün bir aileyiz.
O afiyet olsun.
<laughs> Aynen öyle olunca fırın işini işte büyütelim, üretim de biz yapalım ee, diye böyle bir işe giriştik.
Hı hı.
Şimdi hep beraber burayı işletiyoruz ama dediğim gibi bu işi bilen, hani öyle dededen kalan bir fırıncılık durumumuz yok.
on yıldır zevkine açılmış aslında.
Aynen zevkine açıldı. Ee, biraz babamın e, şeyiyle oldu burası da, yani
Ama çok da güzel olmuş.
Ağız
Hı hı.
ağız tadıyla.
tadıyla.
O neyi nasıl seviyorsa hep o yönetti.
Öyle yapıldı.
Bu işte şey olsun, daha fazla malzeme konsun, daha iyi olsun.
Hı hı.
İşte bunu ben böyle sevmiyorum, şekeri bana <laughs> az geliyor.
Benim şurada dikkatimi çekti. Su böreğinin içinden peynirler akmış durumda.
Evet.
Çok bol malzemeli yapılmış yani.
Ya o su böreği içinde üç çeşit peynir kullanılıyor.
Hı hı.
Evde babamın mutfakta kullanmayı sevdiği peynirlerle üretilen bir su böreği.
Hı hı.
Ee, yemeği sevdiği şeyleri ürettiriyor. Ee, işte müşterimize veya misafirliğe gittiğimizde gurur duyarak vereceğimiz ürünleri üretmeye çalışıyoruz.
Ne güzel. Yani babamız aslında damak tadı sahibi bir insan. Gurme diyebiliriz.
Kesinlikle.
<laughs> Tabii kesinlikle.
Gurme, evet. Evimizin gurmesi.
Onun eseri bunlar.
Aynen, aynen öyle.
Peki menünüzde öne çıkan lezzetler nelerdir? Burada gelen misafirlerimiz neler bulabilirler?
Ya menümüzde öne çıkan lezzetlerimizden getirebildiklerimiz burada.
Evet.
Yani müşterilerimiz çoğu ürünümüzü çok beğenirler.
Hı hı.
Hepsinde e, elimizden geldiğince iddialı olmaya çalışıyoruz. İşte su böreğimiz bizim zirvelerimizden biridir.
Hı hı.
Yaş pastalarımız öyledir. Ekler grubumuz, kruvasanlarımız, pizza tavamız, sabah kahvaltı grubunun müşterilerimizin kesinlikle evet.
Kahvaltı da veriyorsunuz. Tatlı grubunuz var, baklavalar.
Her şeyimiz var, evet.
Peki bu masadaki lezzetleri bize biraz tanıtabilir misiniz Çetin Bey?
Evet, evet.
Tabii.
Ben merak ediyorum.
Mesela burada pizza tavamız var.
Hı hı.
E, pizza tavamız bizim diğer firmalardan farkımız peynirimiz.
Kocaman ve kalın.
Yani e, dışarıda yediğiniz yuvarlak pizzaların gramajının iki katı bir gramaja sahip.
Malzemesi bol. Evet.
Çok doyurucudur. Müşterilerimiz çok tercih ederler, çok severler. İşte kruvasanlarımız, onları hem kahvaltı gruplarına tuzlu olarak sandviçlerini hazırlarız.
Hı hı.
İşte öğlen gruplarında tatlı haline getiririz, kremalarız. İşte çikolatalarını hazırlarız. İşte su böreğimiz, ona hani ayrı bir program yapmamız lazım.
O ayrı bir şey.
O ayrı bir şey. Baklavalarımız da öyledir. Yani biz bunların e, hani yemeği sevdiğimiz ürünleri üretip satıyoruz.
Üretip satıyorsunuz.
Yeni lezzetler denemek isteyen herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İzninizle izleyicilerime dönüyorum. Çetin Bey ve Pınar Hanım'la bu güzel sohbeti gerçekleştirmekten büyük keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.